Evet arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle bugün işte premium çekilişinin sonuçlarını öğreneceğiz diye niye böyle oldu? Tamam, boşver bunu. Bunu böyle yapınca düzelir, tamam. Bugün hani biraz da duyuru videosu gibi bir şey olacak. Birkaç kişiye var, onlara da bir şeyler diyeceğim buradan. Örneğin bu skin, bu adam. Bu benim skinim. Ben yaptım bunu. Ama Minecraft'ta yükleyecektim, yükleyemedim. O yüzden bu böyle kalacak. Ama yine de ben ileride premium olacağıma inanıyorum ve o zaman yüklerim hani. Bu skin'i kullanacağım ben kesin. Bu tamam. Şimdi bir şeyler söylemek istiyordum. Şurada örneğin şurada nerede o kaldı? Bu Eren Doyran. Buna teşekkür ediyorum. Hani ismimiz aynı diye şurada bir yerde yazıyordu. Bir daha yazmıştı. Göstereyim. Bak. Adım Eren diye ayrımcılık yapmayın. Aboneyim. Bakın bu beni çok mutlu etti. <laughs> Yani şey değil. Şey istemediği için çok mutlu oldum. Bu yüzden Eren sana teşekkür ediyorum. Bir de burada Feyzullah Kaya. Bakın. Katıldım mı? Ben Alper'in kardeşiyim. Pump torpil var mı? Onunla video çektik. Loa. Loa. Neyse. Yani bu da torpil istiyor. Ben böyle bir şey yapamam. O yüzden hani kimseye şey veremem. Vermeyeceğim. Torpil yok. İsimleriniz buraya yazdım. Hani tek tıkla hemen çıkacak ortaya, bakalım. Tamam, neyse bu böyleydi. Şunu başa alayım. Evet, şimdi çekilişe geldik. Tamam, ben sizi bekletmeyeyim, hemen tıklayayım. Evet, Kerem Mutlu. Kerem Mutlu kazandı. Kerem Mutlu. Bakayım hangisi Kerem Mutlu. Evet, Kerem Mutlu Simlihamammış. Aa, bu Kerem. Tamam, ben bu beni Skype'ten eklemişti. Bu Kerem Mutlu, tebrik ederim, kazandın. Yedekte Miraç Taş'tan, o Miraç Taş'tanı Kerem'e ulaşamazsak, yarına kadar ulaşamazsam hani direkt şey yapacağım. Şunu da, şu adresi de linkin altına vereceğim. Evet. Bugünlük bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.